Ben gazeteci Faruk Eren. Haftada üç gün bu programda medyanın önde gelen isimleriyle basının ve tabii ki Türkiye'nin ve dünyanın meselelerini konuşacağız.
Ali Sirmen, Cumhuriyet Gazetesi yazarı.
İyi günler. Bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Gazetesi yazarı Ali Sirmen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ali Sirmen'le bugün başlayacak olan on iki Eylül davasını konuşacağız. Ee, Ali Sirmen on iki Eylül döneminde epeyce acı çekmiş bir gazeteci. Barış davasından uzun süre cezaevinde kaldı. Ee, önce bir sizin yargılandığınız o cezaevi sürecinden başlayalım. Ee, neler yaşandı? Barış davası neydi?
Efendim, Barış davası artık bugün de örneği çok görülen on iki Eylül hukukunun bir e, ürünüydü. E, biz e, Barış davasından çarpıcı bir yönünü anlatayım. Barış davasından yargılanırken ilk önce dava e, Deli Petro'nun veyahut da Büyük Petro'nun vasiyetinin okunmasıyla başlandı. Bu kadar absürt bir davaydı. Zaten e, bir sonuçta vermedi, yani herhangi bir mahkumiyet çıkmadı ama biz yattığımız kadar yatmış olduk.
Ne kadar kaldınız cezaevinde?
Üç sene iki ay.
Oldukça uzun bir, uzun bir süre.
yirmi gün gibi. Ya, yani biz sürenin uzunluğundan çok ilginç olanı, eğer bizim için istenen cezaya hükmedilmiş olsaydı, yani kesinleşmiş olsaydı üç sene iki ay, üç sene üç ay on gün yatacaktık. Yani yirmi gün daha yatacaktık. Yani bir mahkeme kararının bizim yattığı infazla ilgili bir sonucu olmadı. Bir değiştirici bir sonucu olmadı.
Barış davasının içeriği neydi? Yani Barış Dava, Barış Derneği vardı. O dönem nasıl bir dernek?
Barış Derneği, Barış Derneği e, te, Türk Ceza Kanunu yüz kırk bir yüz kırk ikinci maddesini ihlal eden bir sınıfın diğer sınıflar üzerine tahakkümünü oluşturmaktan ve bunun propagandasını yapmak suçlamasıyla suçlandık. Ve aynı zamanda dediğim gibi e, Petro'nun vasiyetinin yaşama geçirilmesi için çaba sarf etmekle suçlandık. Türkiye'nin e, müttefikleriyle arasını bozmakla suçlandık. Yani akla gelen bütün suçlamalar e, yöneltildi. Zaten e, davayı gören ma- mahkemede herhangi bir şekilde e, şeyi yoktu. Yani bu konularla ilgili bir bilgisi de yoktu.
Siz ilginç bir dönemde on iki Eylül, yani faşi, bir tür faşizm yaşandı ama o dönemde gazeteciliğe de devam ettiniz diye hatırlıyorum. Samim Lütfü ismiyle.
Evet. Evet efendim, Samim Lütfi, yani aslında tutuklu olarak bulunuyordum. Henüz hakkımda yani Bidayet Mahkemesi'nin verdiği bir mahkumiyet kararı vardı ama kesinleşmemişti. Nitekim askeri Yargıtay bozdu. Ha, bu arada dikkatinizi çekerim. O zamanlar askeri Yargıtay e, rejimin egemeni olan Kenan Evren'in mahkumiyet istediği davalarda bozma kararı verebiliyordu. Bunu da dikkatinizi çekerim. Yani orada tutuklu olarak bulunuyordum ve benim yazı yazmak hakkımdı yani.
engel yoktu ama yine de e, şey bir namı müstearla takma bir adla Samim Lütfi adıyla on beş ay süreyle e, haftada üç gün Cumhuriyet Gazetesi'ne yazılar yazdım. Sonra onları da Kelepçeli Yazılar adıyla bir kitapta toparladım.
Bu arada tabii izleyicilerimiz için ilginç olabilir. Aynı dönemde ben de bir genç solcu olarak Metris cezaevinde yatıyordum ve sizin yazılarınızı büyük keyifle okuyorduk ama bir süre sonra bize gazeteleri yasakladılar. Böyle bir e, buruk bir anı da var.
Şimdi efendim tabii on iki Eylül döneminde gazeteleri almanızı yasaklıyorlardı. Şimdi gazeteleri kaynağından keserek yasaklıyorlar. Daha ilginç bir dönem yaşadığımız kesindir.
E, şimdiki döneme döneceğiz ama on iki Eylül'ün üzerinden otuz küsur yıl geçti. Yani on iki Eylül'de doğan şu anda otuzlu yaşlarında.
Evet.
on iki Eylül neydi? Önce onu da bir e, izleyici, genç izleyicilerimize anlatalım.
Ha evet, on iki Eylül, şimdi on iki Eylül e, davası e, işte bugün başlıyor. on iki Eylül'ü çok kişi yanlış bilir. on iki Eylül'ün baş kahramanını kovboy filmlerinin yakışıklı kovboyu Kenan Evren zannederler. Aslında Kenan Evren bu, bu, bu filmin başrol oyuncusu değildir. Bu filmin başrol oyuncusu Turgut Özal'dır. Ve e, bu da, bu şey bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu küreselleşmeye eklemlenmek için yapılmış bir darbedir. on iki, yirmi dört Ocak kararlarının yaşama geçirilmesi için yapılmış bir darbedir. Ve gayet ilginçtir, yirmi dört Ocak kararlarının mimarı aynı zamanda darbenin hemen ertesinde kurulan hükümetin ekonomik işleri tedbiriyle ilgili bakanı olmuştur. Daha sonra da hakkında bir e, veto uygulamaya kalkınca Milli Güvenlik Konseyi onun da e, önüne geçilmiştir. Kenan Evren'e bu, bu denmiştir ki yani sen oyunu farkında değilsin oğlum, dikkat et. Sen burada bir vesilesin. Asıl adam bu denmiştir. O bakımdan on iki Eylül'ün e, sivil on iki Eylül sürmektedir. Ve gayet sembolik bir şekilde de bu sivil on iki Eylül, on iki Eylül Anayasası'nın e, referandumu da on iki Eylül iki bin onda yapılmıştır. O on iki Eylül iki bin onda getirilen hükümleriyle de askeri diktanın getirdiği demok- anayasanın daha da ağırlaştırılmış şekliyle de sürmektedir. on iki Eylül e, rejiminin askeri dönemi, askeri vesayet dönemi kapanmıştır. Şimdi sivil vesayet dönemini yaşamaktayız.
Birçok parti, e, kurum daha e, müdahil olmak için başvurdu e, on iki Eylül davasına. Bu davadan bir sonuç çıkabileceğini e, düşünüyor musunuz?
Bu dava bir kere yanlış bir davadır. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Kenan Evren'in ve Tahsin Şahinkaya'nın avukatları e, ilginç bir savunma hazırladılar. Şimdi on iki Eylül'de neyi yargılayacaksınız? İki şeyi yargılayabilirsiniz. Bir, on iki Eylül rejim, on iki Eylül günü yapılan darbeyi yargılayabilirsiniz. Bir de on iki Eylül günü Den sonra meydana gelen insanlık suçlarını yargılayabilirsiniz. Şimdi on iki Eylül on iki Eylül'ü yargılayacaksanız on iki Eylül bin dokuz yüz sekseni unutmayınız ki yedi Kasım bin dokuz yüz seksen iki günü yapılan referandumda on iki Eylülcülerin hazırlattığı anayasa yüzde doksan bir buçukla e, halkın onayını e, almıştı. Ve aynı zamanda yine yüzde doksan bir buçuk oyla on iki Eylül'ün e, faili, baş faili olarak yargılanacak olan kişi de Cumhurbaşkanlığı makamına geliyordu ve yargılananlar arasında on iki Eylül'ün sorumsuzluğu da halk oylamasıyla kabul edilmiştir. O bakımdan bir zaman aşımı mı vardır yok mudur o bir tarafa. Şeyle halk oylaması, yani halkın iradesini çiğneyerek, milli iradeyi çiğneyerek iktidara el koymak fiilinden yargılanacak olan kişilerin bu fiilleri on iki Eylül bin dokuz yüz seksen günü işledikleri bu fiil yedi Kasım bin dokuz yüz seksen iki günü yapılan halk oylamasıyla milli iradenin tasvibine mazhar olmuştur. O bakımdan da on iki Eylül davası biraz şeydir. on iki Eylül davasının bu açıdan bakarsanız temelinde bir sakatlık vardır. Ayrıca tabii on iki Eylül'de, yani şimdi Türkiye on iki Eylül hukukunun, biz on iki Eylül hukukunu her ikimiz de yaşadık çektik. on iki Eylül hukukunun uygulamalarından e, zarar gören bizler aynı zamanda şimdi sivil on iki Eylül hukukunun uygulamalarından sürmekte olduğunu görüyoruz ve şimdi bugün bunlar sürerken otuz yıl önce bu yönde yapılan fiillerin hesabının sorulmasındaki çelişkiye de dikkati çekmek isterim. Şimdi on iki Eylül'de yargılan, on iki Eylül'le ilgili olarak bilgilerini tazelemek isteyenlere internette Google'da on iki Eylül, on iki Eylül ve Cumhuriyet diyerek de bulabilirler. Cumhuriyet Gazetesi'nin arşivinden de bulabilirler. on iki Eylül iki bin tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde, yani on iki Eylül'ün yirminci yıl dönümündeki Cumhuriyet Gazetesi'nde on iki Eylül'ün bir bilançosu vardır. Bunu yaşayan, acısını çekerek yaşamış olan siz dahi okuduğunuz zaman dudaklarınız uçuklar. O kadar ağır bir bilançodur. İşte eğer onun o, o orada işlenen insanlık suçlarını soracaksanız, e, hesabını soracaksanız bu duruşma, bu hesap sormanın bir anlamı vardır. Ayrıca hukuki bir mesele de vardır. Çünkü e, insanlık suçlarının mürur zamanı yoktur. Ayrıca milli irade insanlık suçlarını meşru hale getiremez. Yani Alman halkının e, iradesi Hitler'in insanlık suçlarını nasıl meşru hale getiremiyorsa on iki Eylül'ün insanlık suçları da milli irade tarafından da onaylanarak e, aklan, aklanamazlar. Onun için eğer hesap sorulacaksa bunun sorulması lazımdır. Ama bu hesabı sorabilmek için sizin demokratik meşruiyeti yalnız seçimin, yalnız seçimle, sandıkla sınırlamayıp demokrasinin tam ve kamil işlemesiyle nitelemeniz gerekir ki o demokrasi e, şeydi, kavramı da, o demokrasi konsepti de bugün Türkiye'de mevcut değil.
Ayrıca o insanlık suçuysa sadece Şahinkaya ve Evren değil, e, o dönemde görev yapan ülkenin dört bir yanında hani işkencelerden sorumlu başka görevliler de var.
E, herhalde onların da yargılanması o zaman gerekir.
Şimdi efendim gayet tabii yani bu, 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 bunu şey yapmak lazım. İkincisi, eğer yalnız on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesine bakarsanız, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini yapanlar artık kurucu irade haline gelmişlerdir ve bugünkü rejimin temelleri, dayanakları onların kurucu iradelerindedir. Tabii biz yedi Kasım bin dokuz yüz seksen iki referandumundan bahsettik. Hadi diyelim ki yedi Kasım bin dokuz yüz seksen ikide koşullar hür bir irade ısrarına el vermiyordu değil ama öyle diyelim. Ama ondan sonra çeşitli şekillerde seçimle gelmiş olan iktidarların da on iki Eylül'ün dokunulmazlığına dokunmayı hiçbir zaman düşünmemiş olmaları da ayrı bir şeydir. Yani on iki Eylül bir anlamda meşrulaştırılmıştır. Şimdi insanlık suçlarını işleyenlerin hesa-, işleyenlere hesap sorulması gayet basit. Ben size söyleyeyim, sizin yaşadıklarınızla bizim yaşadıklarımızda gerçi müdahildiler. Kenan Evren'de, efendim, Necdet Öztorun'da vesairede bunlar müdahildiler bizim davalarımıza. Yani fiilen müdahildiler ama o, o davaları, işte o soruşturmaları yapanlar, o, o, o yargıçlar, o savcılar, onlardan kim hesap soracak? Onların hesabı, yani işkencecilerden kim hesap soracak? Sorgusuz sualsiz adam öldürenlerden kim hesap soracak? Bütün bunların hesabı sorulmadan on iki Eylül'le hesaplaşıyoruz demenin bir anlamı yoktur.
otuz küsur yıl geçti on iki Eylül'ün üzerinden ama Türkiye'de hala sizin de konuşurken az önce birkaç kere değindiğiniz gibi yargı sorunları devam ediyor. Ee, örneğin sizin gazetenizin Ankara temsilcisi şimdi milletvekili seçildi Mustafa Balbay. Ee, uzun bir süredir, üstelik bu uzun sürenin önemli bölümünde neredeyse tecritte geçiriyor. Yani bugünkü yargı sorunları nasıl e, giderilecek veya e, nasıl demokratikleşecek Türkiye?
Efendim, Türkiye nasıl demokrasi, demokratikleşecek? Bir kere her şeyden önce Türkiye'nin demokratikleşmesi için şöyle bir şeyin olması lazım. İnsanlar bakın bugün geçmişimizde on iki Eylül'le hesaplaşıyoruz diyorlar. Yaşadığı günle hesaplaşamayan, yaşadığı günün haksızlıklarına, hukuksuzluklarına göz yumanların otuz yıl öncesiyle hesaplaşmalarındaki komikliğe dikkatinizi çekerim. Ayrıca bir noktaya daha değinmek isterim. O ati hal iken, yani o ati şimdiki zaman iken, o bugün o, o atiyle hesaplaşmak isteyenlerin hepsi o, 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 o bugünkü zamanla fevkalade anlaşma halindeydiler. Bugün askerler aleyhine en fazla atıp tutanlar o zamanlar askerlerle en kucak kucağa olanlardır. Şimdi bunu, buna çok hazin bir şeydir. İnsan bugünün hesabını sormalı. Bir, bir, bir konuşmaya davetliydim. Dediler ki efendim bir de geçmişle hesaplaşalım. Ben bugünle hesaplaşmayı tercih ederim. Demokrasi bugünle hesaplaşmadır. Geç, geçmişle hesaplaşma ondan sonra gelir ve bugünle hesaplaşmanın bir aracı, bir parçası olarak gelirdir. Bunları düzeltmeden böyle on iki Eylül'le hesaplaşıyorum gibisinden kabadayılıkların hiçbir anlamı yoktur ve o zaman bu demokrasinin içinde bulunduğu çıkmazdan, kısır döngüden kurtulmak imkanı yoktur.
E, son olarak hani on iki Eylül döneminde o yat cezaevinde bulunduğunuz Mahmut Diker'den galiba aynı davada yargılandınız.
Evet.
E,
Mahmut Dikerdem, Orhan Apaydın, Melih Tümer, Erdal Atabek, Nedim Tarhan, İsmail Hakkı Öztorun, Mustafa Gazalcı, Kemal Anadol, Nurettin Yılmaz, Profesör Melih Tümer, Profesör Gencay Şaylan, sanatçı Ali Taygun, Reha İsvan, efendim Orhan, Orhan Taylan.
Bunların tümü tutuklu muydu?
Tümü tutukluydu zaten. Bizim yani şeyimiz tutuklu olarak geçti. Hüküm yoktu yani hakkımızda. Bir Mahmut Bey'in bir mahkumiyeti oldu sonunda. Diğerlerinin ya zaman aşımına girdi ya beraat etti.
Bir de o dönemde hani trajikomik olaylar da çok cezaevlerinde yaşandı. Hani klasik bir soru olacak ama bu tür e, cezaevinde yaşadığınız trajikomik veya ilginç şeyler var mı aklınızda?
Tabii var. O zamanlar eser küfürürdü Kenan Evren. E, hapishanede bir gün bizim dava ve böyle bizim davalar da yaklaştıkça şey yaparlardı. Kenan Evren televizyona çıkar konuşma yapardı. Hakkımızda yani işte onlar fikir suçundan yatmıyorlar. Onlar anarşizmden yatıyorlar. İşte bilmem neden yatıyorlar diye bugünkü iktidarın yatan gazeteciler için söyledikleri neyse onları söylerdi.
Evet.
Ve yine bir gün böyle bir konuşma yapıyor. Kansızlar, bizleri kastediyor. Kansızlar, kansızlar diye bağıra çağıra. Ben de kahkahayla gülmeye başladım. Kenan Anadolu dedi ki niye gülüyorsun? Bizden bahsediyor dedi. Ona gülüyorum dedim. Hiçbir, şimdiye kadar hiç bir genelkurmay başkanının anemi teşhisi koyduğuna ta- tanık olmamıştım. İlk defa görüyorum.
Çok teşekkür ederiz Ali Sirmen'e bize vakit ayırdığı için.
Rica ederim efendim. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.